Elçi Rusya'ya geri dönüyor.
Росію від нас.
Rusya tüm dünyanın gözü önünde 24 Şubat'ta başlattığı Ukrayna saldırısının 7 kendi kayıplarına dair ilk kez açıkladı. Açıklama Rus Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Açıklama 406 Rus askerinin çatışmalarda hayatını kaybettiği, 590 askerin de yaralandığı. Ukrayna ise 6 Ukrayna ve Rusya heyetlerinin bugün Belarus'ta görüşme yapması bekleniyor. Brest şehrinde düzenlenecek görüşme ilişkin detayı Rus heyeti başkanı paylaştı. Çarşamba günü yapılması planlanan görüşmeler 3 Mart'a, yani bugüne ertelenmişti. Heyeti Başkanı Ukrayna heyetinin yola çıktığını söyledi. Belarus Ukrayna'nın güvenliğini garanti ettiğini vurguladı. Rusya güvenlik koridoru yetkili müzakerelerde ateşkes
Bir 20 saniye sonra yayına veriyoruz sizi.
müzakerelerinin ilk turu pazartesi günü yapılmış. 5 saat süren görüşmeden bir sonuç çıkmamıştı. Sadece ikinci kez görüşelim kararı çıkmıştı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Moskova'nın Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin güvenlik garantisini alma isteğini görüşmeye hazır olduklarını söylemişti. Rus bakan, Ukrayna'da hiçbir zaman konuşlandırılamayacak silahların belirlenmesi gerektiğini de Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarında 8. güne girildi savaşta. Gelişmeleri konuklarımızla masaya yatırmayı sürdüreceğiz. Bu saat diliminde konuğumuz Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe. Sayın Gökçe, bir kez daha hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk Büşra Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bu arada tabii CNN Türk ekipleri de sahada bize an be an gelişmeleri aktarıyorlar. Günlerdir olduğu gibi CNN Türk muhabiri Mücahit Topçu, kameraman şefimiz Yaşar ile birlikte başkent Kiev'deki son durumları bir kez daha aktaracak ve CNN Türk muhabiri Samet Mer, kameraman arkadaşımız Caner Emre Kınacı ile birlikte Ukrayna-Romanya sınırındaki gelişmeleri bize an be an aktarıyor. Öncelikle Samet'le başlayalım. Samet, günaydın, kolaylıklar. Nedir sınırda son durum? Tahliyeler devam ediyor mu? Artık orası da tehdit altında demiştin. Gelişmeleri de aktarmıştır. Nedir son durum?
Şehrine geçtik. An itibariyle de sınırdan Lviv'in şehir merkezine geldik. Şimdi buradaki durumu aktaracağım. Senin dediğin gibi tahliyeler devam ediyor ve Lviv'de bir tahliye noktası diyebiliriz. Çünkü bu şehir tam Polonya sınırında kalıyor Ukrayna'nın ve birçok baktığımız zaman tren hattına, özellikle Kiev'den bu noktaya tren var. Çarniski'den bu noktaya, yani Romanya sınırından bu noktaya tren var. Harkov'dan bu noktaya tren var. Dolayısıyla burası aslında bir merkezi nokta. Trenlerin yanında otobüslerin ve araçların da ulaşım olarak gelebileceği en iyi noktalardan biri burası Lviv ve Polonya sınırı olması nedeniyle, Polonya'ya açılan 3 tane kapısı olması nedeniyle tahliyeler için de tercih ediliyor. Sadece tahliyeler için değil, şimdi Lviv ile ilgili şu bilgiyi de vermek istiyorum. Savaşın başladığı, bombaların düştüğü ilk noktalardan birisi de Lviv. Lviv merkezine 80-90 kilometre yakındaki Brody ve 70-75 kilometre yakındaki Sambır ilçelerindeki askeri üslere ve askeri depo alanına füzeler ilk gün düştü burada Lviv'de. Ardından buradaki insanlar bombardıman devam etmemesiyle birlikte seferberlik ilan edildi ve buradaki gençler hızlı bir şekilde askere katıldılar. Buradaki yerel halktan aldığımız bilgilere göre Kiev'e gittiler, Harkov'a gittiler. Harkov'da, Kiev'de, özellikle Harkov'da bombardımanlar çok devam ettiği için buradan gençler daha çok oraya gitmişler. Ama şunu söylemek istiyorum. Kalanlar ne yaptılar Lviv'de? Lviv'de kalanlar şehir merkezi girişlerine beton bloklarla barikatlar kurdular. Aynı Kiev'de olduğu gibi. Yani bir merkezi savunma da noktalarından biri de Lviv olacağı bilgisini sizlere aktaralım. Şehre girerken kontrol noktaları çok fazla. Kontrol noktalarında hem her yerde olduğu gibi askerleri görüyoruz, hem sivilleri görüyoruz. Burada herkes neredeyse silah kuşanmış durumda. Sivilleri gördüğümüzde özellikle kontrol noktalarında hemen hemen hepsinin boynuna asılmış, omzuna asılmış bir tane Kalaşnikov'u görebiliyorsunuz. Yani bir şehir koruması da bu noktada yapılacak.
Ali Fuat Bey, bir kameranın başını biraz
Evet.
Bu önemli meydanlardan biri, size göstermek istiyorum.
aşağıya indirir misiniz? Hafif aşağıya.
Lviv'deki opera binasını görüyorsunuz an
İyi mi?
Evet,
Bir de
itibariyle.
şahane.
Büşra Hanım'ın sesi bana az geliyor.
Binada 3 tane asılmış fotoğraf var. Bu
Biraz sesleri.
Ses mi?
fotoğraf işte savaş
Tamam, dikleştirelim.
Evet, Büşra Hanım'ın sesi.
kahramanlarının fotoğrafı sağda solda, ortadaysa savaşta giden askerlerin fotoğrafı.
Anlaşıldı.
Aslında burada hep bir şu var: biz savaşacağız, biz burayı kurtaracağız, biz burayı Ruslara, Putin'e bırakmayacağız diye halkla görüştüğümüzde hep bu cümleleri duyuyoruz. Tabii ki Lviv'de dedik herhangi bir bombardıman yok ilk günün ardından ama durum öyle değil. Ukrayna'nın her santimetre karesinde savaş devam ediyor diyebiliriz. Burada da dün biz buraya ulaştığımızda Akşam saatlerinde 8.30'da sirenler çalıyordu. Biz şehir merkezine girerken hem sirenler çalıyor hem duyurular yapılıyor. Duyurularda da diyor ki hava bombardımanı olabilir, hava saldırısı olabilir. O yüzden en güvenli noktalara, buradaki sığınaklara, evinizin sığınaklarınıza inin diyordu. 8.30'da çaldı. Daha sonra 9.30'da ikinci siren çaldı. İkinci sirende de an itibariyle risk geçti. Sığınaklardan çıkabilirsiniz dendi. Tabii ki teyakkuzda herkes. Fakat gece 2'de, yerel saatle gece 2'de sirenler çaldı. Biz de tabii ki sokağa çıkma yasağı olduğu için yayınlarımıza otelin önünde ve otelin içinde devam ediyorduk. Otelde de hemen anonslar yapıldı. Lütfen denildi. Herkes birinci kata insin. Önce Ukraynaca, daha sonra İngilizce yapıldı bu anonslar. Hava saldırısı olabilir. Herkes sığınağa, birinci kata inmesi istenildi. Tabii ki sokaklarda da onlar duyuldu. Önemli bir nokta Lviv. Neden önemli? Çünkü Polonya'yı açıran sınır kapısı. Lvivlilerle ilgili de size tabii ki biraz bilgi vermek istiyorum. Lvivliler Rusça konuşmayı sevmeyen bölgelerden biri. Lviv, bunun yanında sadece Lviv değil, Ternopil, Rovni, Udjurak gibi bölgelerde, Ivano Franski'de Ukraynaca konuşmayı seven, Rusça konuşmayı sevmeyen noktalardan biri. Tabii buradan da yola çıkarsak, yerel halkla da konuştuk burada. Buradaki yaşayan Türklerle de konuştuk. Diyorlar ki milliyetçi, yani vatanını savunmayı seven bir millet diyorlar. Özellikle Rusya'dan uzak kalan, Rus dilini tercih etmeyen bir millet diyorlar. Bu notlara da bakacak olursak savaşa ilk gidenlerden birilerinin Lviv'den olmasının normal olduğunu karşılıyoruz. Sadece savaşa gidenler savaşmıyor. Burada kalan kadınlar da dipnot olarak düşmek istiyorum. Tankların örtmesi, gizlenmesi için burada kadınlar bilirsiniz yeşil aralıklı bir büyük file örünür diyeyim. O fileyi de burada kadınlar evlerinde bir araya geliyorlar, onları örüyorlar ve Kiev'e ve Harkov'a, Odessa'ya buradan gönderiyorlar. Savaş yani her noktada hayatın içine girmiş durumda burada. Şunu da çok kısa söylemek istiyorum. Biz Çernivtsi'den, yani Romanya sınırından buraya Lviv ve Polonya sınırına geldik karayoluyla. Gelişimizde çok şüphelerimiz vardı çünkü herkes yollar güvenli değil diyordu. O yüzden dün akşama, dün gün içinde kadar bekledik. Ondan sonra güvenli olduğunu öğrendiğimizde ise yola çıktık. Oradan bu noktaya gelmek için, Çernivski'den Lviv'e gelmek için yaklaşık 350 kilometrelik bir yol geldik. Dedim ya, savaş her noktaya sirayet etmiş durumda. Gelirken yolda dağ köyleri vardı, uzak köyler vardı. Her köyün girişinde siperler kurulmuştu. Yerel halk Aralarında asker, bazen asker olmayan yerel halklar silah kuşanmış siperlerini hazırlıyorlardı. Belki Rus ordusu, hep uzmanlarımız söylüyor, onlardan yola çıkarak söyleyeyim. Rus ordusu tanklarla gelecek ama onlar siperlerini hazırlamışlar, silahlarını kuşanmış bir şekilde bekliyorlardı. Ve 350 kilometrenin yolluk gelirken yaklaşık 10-12 tane kontrol noktasına girdik. Kontrol noktalarına girdiğimizde de hem pasaportları, biz yabancı olduğumuz için pasaportları kontrol ediyorlar. Basın kartımıza bakıyorlar ama tek tek yapıyorlar bunu. Araçlarımızı arıyorlar, teyakkuz halindeler. Basın olduğumuzdan, Türk basını olduğumuzdan emin olduktan sonra kusura bakmayın savaştayız. Bu yapmamız gereken bir şey çünkü Rus askerleri, ajanlar bazen basın kılığına girdikleri için dikkat etmek zorundayız diyorlar. Kontrolleri yaptıktan sonra her kontrol noktasından bizi bırakıyorlar. Birçok kontrol noktasında tabii ki yerel halk ve askerler var ama şunu söylemek istiyorum. Polisler var. Polis kadınlar özellikle her kontrol noktasında var olduğu bilgisini aktarayım. Caner Emre Kınacı da tabii ki genel olarak aktarıyoruz. Halkı da gösteriyor. Hayatta bir nebze olsa da devam etmeye çalışıyor. Hemen otobüsler de bu noktada devam ediyor. Ama sirenler çaldığında dün 8.30'u işaret ederek söyleyeceğim. Tren çaldığında biz yolda otobüs, siren çaldığında özür diliyorum. Sirenle birlikte yolda otobüs göremedik. Yani teyakkuz durumuna geçerek ona göre hem toplu taşımada hem şehir içinde gerekli önlemler alınıyor. Evet, burası uzak bir nokta. An itibariyle Harkov'a da uzak bir nokta. Yani sıcak çatışma bölgelerine uzak bir nokta. Kiev'e 550 kilometre ama Rus füzelerinin her yere gidebileceğini bildikleri için burada halk teyakkuzda, bunun bilgisini sizlere aktarayım. Lviv'de önemli noktalardan biri tren istasyonu. Orası artık bir insani yardım ve ulaşım lokasyonu olmuş durumda. Gün içinde gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü sana bırakalım Büşra.
Samet Güner ve Caner Emre Kınacı'ya çok teşekkür ediyoruz. Ukrayna-Polonya sınırından, Ukrayna'nın Polonya sınırındaki Lviv kentinden bizlere son durumu aktardı Samet. Şimdi dönelim başkent Kiev'e. Orada geceden sabaha neler yaşandı? Bunları da CNN Türk muhabiri Mücahit Topçu, kameraman şefimiz Hilmi Yaşan'ın görüntüleri eşliğinde aktaracak. Mücahit, günaydın, kolaylıklar. Orada son durum nedir?
Günaydın Büşra. Evet, yaklaşık yarım saat önce burada da siren sesleri çalmaya başladı. Sirenler çalmaya başladı ve günün, savaşın 8. gününün ilk siren seslerinin olduğunu ifade edebiliriz. Şu an şu saat itibariyle artık sokağa çıkma kısıtlamasının da kaldırıldığını ifade edebilirim. Hemen arkamdaki o Kraşerzink Caddesi'nde araçlar, sivil vatandaşlar dışarıya çıktılar. Yine ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla ya da sorunlarını gidermek amacıyla açık buldukları dükkanlarda, marketlerde buralara doğru hareket etmeye başladılar. Bunu ifade edebiliriz. Dün akşam aslında önemli bir gelişme yaşandı. Rus saldırısı sonucunda tren istasyonuna yakın bir güzergahta ısıtma merkezi hedef alındı ve ısıtma merkezinin vurulmasıyla birlikte acaba Kiev'de bir ısıtma problemi ortaya çıkar mı sorusu da akıllara geldi. Ama şu an itibariyle böyle bir sorunun olmadığını ifade edebiliriz. Hatta Ukraynalı yetkililer de sorunun büyük çaplı olmadığını belirttiler ve kısa süre içerisinde o ısıtma merkezindeki sorunun giderileceğini ifade ettiler. Belki o vurulan yere yakın noktalardaki evlerde ve mahallelerde ısıtma problemi yaşanabilir ama o da en kısa zamanda çözülecek gibi duruyor. Yine dün önceki gün daha doğrusu bir televizyon kulesi vurulmuştu. O da çok fazla ciddi hasar almamıştı. O televizyon kulesinin de onarıldığı bilgisini paylaşmış olalım. Önemli bu noktalar, zira vatandaşların, Kievlilerin, Ukraynalıların haber almasını engellemeye yönelik saldırıydı bu ve şu an itibariyle herhangi bir problemin söz konusu olmadığını ifade edelim. Yine dünkü saldırıda benzer bir şekilde Kievlilerin yaşamını direkt etkileyen noktalardan biriydi ısıtma problemi. Zira hava oldukça soğuk, hatta şu anda hafif hafif atıştıran bir kar yağışı da söz konusu. -2 derece şu an itibariyle hava sıcaklığı başkent Kiev'de, tabii hissedilen sıcaklık -4, -5'lere kadar çıkabiliyor. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Genel itibariyle artık Rusya-Ukrayna savaşında 8. güne de girmiş bulunuyoruz. Marketlerdeki o rafların tekrar dizildiğini, yani tekrar malzeme akışının tedariğinde sıkıntı yaşanmadığını ifade edebiliriz. O malzemeler geldi sanıyoruz. Dün çünkü markete gittiğimizde rafların büyük bir bölümünün yeniden dolduğuna şahit olduk. Bu oldukça önemli bir gelişme. Zira vatandaşların temel ihtiyaçlarını karşılayabilmesi adına marketlerde bulunan ürünlerin bolluğu ve ürünlerin çokluğu yiyecek ve gıda ihtiyacını da karşılayacak gibi görünüyor. Şu an itibariyle başkent Kiev'de sokağa çıkma kısıtlamasının yeniden kaldırıldığını, akşam saat 5'e kadar da devam edeceğini, bu vatandaşların hareketinin sağlanacağını ifade edebiliriz. Tekrar 5'ten sonra da sokağa çıkma kısıtlaması yeniden başlayacak diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım Büşra.
CNN Türk muhabiri Mücahit Topçu ve kameraman şefimiz Hilmi Yaşar'a da çok teşekkür ediyoruz aktardıkları bilgi ve görüntüler için. Tabii Türkiye'nin pozisyonu çok çok önemli. Hassas bir denge gözetmek zorunda, zira iki tarafla da hem Rusya'yla hem de Ukrayna'yla yakın ilişkiler var. Ekonomik işbirlikleri var. Dün de Türkiye Büyük Millet Meclisi Ukrayna gündemiyle toplandı. Genel kurulda yapılan gizli oturumda Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu meclisi gelişmelerle ilgili bilgilendirdi. Gizli oturum 2,5 saat sürdü.
Rusya'nın Ukrayna saldırısı ve olası gelişmeler Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşındı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu kapalı oturumda genel kurulu bilgilendirdi. Kapalı oturum 2,5 saat sürdü.
Taviz vermedi diyor garantilerden.
Görüşmenin Ukrayna ile ilgili gelişmeler ve devlet sırrı niteliğindeki bilgilerin paylaşılabilmesi için gizli oturumda yapılması kararlaştırıldı. Kapalı oturum önergesinin kabul edilmesiyle genel kuruldan ve genel kurula yakın bürolardan görevliler basın mensuplarını çıkarttı. Gizli oturumdan kayıt alınmaması, genel kurulun dışarıdan dinlenmemesi, içeriden görüntü ya da ses aktarılmaması için jammerlar devreye sokuldu. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun gelişmelerle ilgili bilgi vermesinin ardından partilerin temsilcileri süreçle ilgili görüş ve önerilerini açıkladı.
Zorladım. Çok teşekkür ediyorum.
Meclisin kapalı oturumlarında konuşulanlar tutanak altına alınmasına karşın bu tutanaklar 10 yıl boyunca açıklanamıyor. Tutanakların açıklanması için bu sürece geçtikten sonra da genel kurul kararı gerekiyor.
Efendim bu baş döndüren gelişmeleri bu dilimde hemen konuğumuzu bir kez daha takdim edeyim. Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile değerlendireceğiz. Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi. Sayın Gökçe, bir kez daha hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Günaydın Büşra Hanım.
Çok teşekkürler efendim. Şimdi tabii bugün yeniden müzakerelerde gözümüz kulağımız dün olur mu diye beklentiler vardı. En azından Rus basınına yansıyan bilgiler o şekildeydi. Ancak bugüne kaldı ve işte ilerleyen dakikalarda, belki de şu dakikalarda başlaması bekleniyor. Sabah saatlerinde çünkü o görüşmelerin yapılacağı söylenmişti. Şimdi ikinci tur müzakerelerin bu arada adresi de dikkat çekici. Bu kez Belarus-Polonya sınırında, Belarus-Polonya-Ukrayna sınırında kesişen bir noktada Sovyetler Birliği'nin dağılışının resmen kararlaştırıldığı yerde, o anlaşmanın imzalandığı yerde yapılacak bu görüşme. Sembolik bir anlamı da var mı sizce? Ne dersiniz, bugünkü görüşmelerden beklentiniz nedir? Ateşkes kararı çıkar mı en azından, insani ateşkes?
Büşra Hanım, bugün bu toplantının olması, müzakerenin başlaması ve bugün de Ukrayna'da işte biraz önce sayın muhabirlerimizin de belirttiği gibi sokağa çıkma kısıtlamalarının kalkması aslında umut verici bir gelişme olarak görüyorum ben ateşkes bağlamında. Çünkü daha önce gün boyu da bazı dönemlerde bu savaşın ilk birkaç gününde sokağa çıkma yasağının uygulandığını biliyoruz. Dolayısıyla bugün bu sokağa çıkma yasağının kaldırılması, marketlerin doldurulması, gıda maddelerinin gelmesi, tedarik zincirinin devam etmesi veya da açılması bence bu görüşmelerden bir ateşkesin ilk başta çıkacağını gösteriyor. Zaten ilk tur görüşmede muhtemelen taraflar birbirlerine isteklerini ilettiler, dosyaları verdiler ve bu dosyalar liderlere götürüldü. Müzakere edildi herkes kendi kurmaylarıyla bugüne kadar olan dönemde. Belki de bir gün gecikmesi de bu müzakerelerin kendi liderleri tarafından daha ayrıntılı bakılmasını gerektirdi. Dolayısıyla bugün yapılan müzakerelerde, ikinci tur görüşmede ben bir ateşkesin çıkmasını temenni ediyorum ve bekliyorum da açıkçası. Çünkü sahadaki gelişmeler de onu gösteriyor. İkisi arasındaki paralel ve şu ana kadar da bugün de gün içerisinde bir saldırı haberi de gelmedi. Sanki bunu bir teyit eder gibi bir durum var taraflar açısından. Ve sokağa çıkma yasağının da kaldırılması da aslında bugün bir gün içerisinde saldırı yapılmayacağını sanki Ukrayna tarafına garanti edilmiş gibi görünüyor zımni olarak. Dolayısıyla bugünkü gelişmelerden, bugünkü görüşmelerden öncelikle ateşkes kararının çıkmasını bekliyoruz. Bu ateşkes kararının ardından da tarafların elindeki şartları ayrıntılı olarak müzakere edeceğini de söyleyebiliriz ama bunun belki ikinci, üçüncü, dördüncü turu da olabilir. Çünkü çok zor müzakere süreci. Tarafların elinde kolay kabul edilemeyecek şartlar var birbirleri açısından. Bunların oturup konuşulması, tekrar tekrar müzakere edilmesi biraz zaman alabilir. Ama öncelikle ateşkestir, insani yardım yapılabilmesi için, yaralıların çekilebilmesi için, buradaki zayiatların tespit edilebilmesi için ve Ukrayna'daki halka yardım götürülebilmesi açısından da bu ateşkes hayati önem taşımaktadır. Ben bugün bunun sağlanabileceğini düşünüyorum. Sahadaki gelişmelerden de ateşkesin sağlanacağı konusunda umut vaat ediyorum.
Sayın Gökçe, şunu da merak ediyorum. Şimdi tabii Batı'dan bir dizi eleştiri var. Dünyadan tepki yağıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in bu savaş kararına Putin'in savaşı olarak tanımlıyor özellikle Amerika Birleşik Devletleri. Özellikle bu ifadeyi sık sık kullanıyorlar. Bir taraftan da şunu sormak istiyorum. Şimdi bu işgal bir savaş amacı içermiyor. Putin'in isteği Sovyetler Birliği'nin şanlı günlerine geri dönebilmek yorumları yapılıyor sık sık. Buna katılır mısınız?
Şimdi ben yani bu savaşı Putin'e şahsileştirmeye karşıyım. Yani şöyle karşıyım. Çünkü Putin sonuçta bir devlet adamı. Bugün Putin'in yerinde herhangi bir kişi de olsa, başka bir kişi de olsa şu NATO'nun Rus ana karasındaki bu ilerlemesine karşı çıkacağını düşünüyorum. Çünkü daha önceki programlarda da belirttiğim gibi Rusya'nın kırmızı çizgisi Karpatların en kuzey ucuyla Baltık Denizi arasındaki dar bölgenin doğusuna NATO'nun geçmemesi. Ki bu söylediğim coğrafya, yani bu hattın en dar bölgenin doğusunda kalan iki tane ülke var. Bir tanesi Belarus, bir tanesi Ukrayna. Belarus'un zaten şu anda NATO ile bir ilgisi ya da ilişkisi yok. Bir tek Ukrayna var. Ve bununla ilgili olarak da 1990 yılında Gorbaçov'un çağrısı var. Bakınız, birisi Putin, birisi Gorbaçov. İki farklı lider. Gorbaçov da o zaman batılı liderlere bizim yakın coğrafyamıza genişlemeyin çağrısında bulunuyor. Bunun garantisini istiyor yazılı olarak ama verilmiyor. Yine 8 Aralık 2021 tarihinde de aynı çağrıyı Putin Biden'la yapmış olduğu görüşmede bunu yapıyor. Aynı çağrıyı yapıyor. Yine yazılı bir garanti istiyor ve bu da olmuyor. Dolayısıyla ben bu politikanın Rus genel politikası olduğunu düşünüyorum. Yani Putin ya da bir başkası olabilir ama sonuç itibariyle bu politika kim gelirse gelsin uygulanacak bir politika. Rusların genel bir politikası olarak söylenebilir.
Tabii sahadan da şimdi bilgiler gelmeye devam ediyor. Aslında tabii Güney Tren İstasyonu'nun dün füzeyle hedef alınmış olması yine dikkat çekiciydi. Tabii ki üzücü bir bilgiydi. Çünkü binlerce kişinin savaştan kaçmak için kullandığı bir nokta. Bu anlamda da Bağımsızlık Meydanı'na da çok çok yakın bir nokta. Bir yandan da şimdi Putin'in bu müzakere masasında eli sizce ne kadar güçlü? Çünkü bunu da şundan söyledim. Ukrayna lideri Zelenski düşmanın planlarını bir haftada bozduk, onları durdurduk dedi. Bir yandan Ukrayna halkının Ukrayna ordusuyla birlikte direnişi söz konusu. Diğer taraftan yaptırımlar söz konusu. Bu gelişmeler ışığında Putin'in müzakere masasında, Rusya'nın diyelim daha doğrusu, ne kadar eli güçlü ve sizce Putin'in bir B planı var mı?
Şu an bu savaşın bir an önce bitmesi, çatışmaların bitmesi Rusya'nın lehinedir. Bu ne kadar uzadıkça, ne kadar uzarsa uzasın, Rusya burada kaybeden taraf olacaktır. Şu açıdan kaybedecektir. Belki savaşın sonunda kazanabilir askeri açıdan, siyasi açıdan kazanabilir ama ekonomik açıdan oldukça büyük kayıplara uğrayacaktır. Yani bunu belki yapmış olduğu anlaşmalarla bir türlü bu zararı en aza indirebilir. Ancak şunu biliyoruz ki mutlaka da bu savaşta ekonomik anlamda en çok kaybeden de Putin olacaktır. Prestij anlamında da en çok kaybeden Rusya olacaktır. Çünkü Rus gücüne karşılık, büyük bir kuvvetine karşılık, askeri kuvvetine karşılık Ukrayna'nın şu anda hava sahasını kullanamaması ve bütün direnişi şehirlere, yani meskun mahalle yığması, şu an onu görüyoruz. Bütün artık kırsal alanda bir savaşın olmadığını, bütün çatışmaların meskun mahalde toplandığını görüyoruz. Bu meskun mahal savaşları da bütün orduları yıpratıcı bir savaştır. Bu şehirlerden kolay kolay çıkmak, oradaki bataklığa saplanıp çıkmak oldukça zordur ve burada meskun mahal savaşlarında ben burada Türkiye'yi bunun dışına tutuyorum. Türkiye'de meskun mahal savaşı yaptı. Rus savaşlarında hiçbir halka zarar vermeden yaptı ama Rus ordusunun da bu konuda ben tecrübesinde olduğunu fazla düşünmüyorum. Burada da halka zarar verilebilir. Bu durumda insan hakları açısından da Rusya'nın elinde kötü bir koz olarak kalır. Kötü bir husus olarak Rus ordusunun üzerine kalabilir. Bunu da işte bunun için de Putin mutlaka bu müzakereleri, bu savaşın bir an önce bitmesi için müzakerelere mutlaka ağırlık verecektir. Ukrayna tarafına baktığımızda da yıpranan bir Ukrayna var. Burada halkının zarar gören bir Ukrayna var. İşte yabancı savaşçıları çağıran bir Ukrayna var. Bu da şu anlama geliyor. Yani artık Ukrayna ordusu her ne kadar bütün erkekler işte yurt dışına çıkması yasaklanıp orduya katılma isteği yapılsa da, çağrısı yapılmış olsa da yabancı savaş istenmesi muharip unsurların niteliğini artırmak amacıyla yapılmıştır burada. Çünkü yabancı bugün normal bir vatandaşı alıp eğitmeniz, sahaya sürmeniz belli bir zaman alacaktır. Ama yabancı bir şekilde parayla gelen ve bu işi bilen kişilerdir. Ve bunların da bu sahaya sürme isteği de Ukrayna'nın aslında elinin sahada zayıfladığını da göstermektedir. Yine Ukrayna'da ekonomik olarak yıpranmıştır burada. Yıkımlar vardır. Dolayısıyla her iki tarafta bence savaşın bitmesi için çaba göstermek istiyorlar ve çaba göstermesi de her iki tarafından menfaatinedir. Kaybeden iki ülkedir. Bu savaş ne kadar uzarsa dediğim gibi bu iki ülkenin halkı zarar görecektir. Özellikle Ukrayna halkı zarar görecektir. Ve bunun için de mutlaka bu meskun mahal savaşlarına tam olarak dönüşmeden, Rus orduları meskun mahallere girmeye başlamadan önce, bu bataklığa saplanmadan önce, her iki taraf için de söylüyorum bu bataklığı, hem Ukrayna için söylüyorum hem de Rusya için söylüyorum. Mutlaka müzakerelerin olumlu sonuçlanması gerekiyor. Zira işte biraz önce belirttiğim gibi meskun mahal savaşlarında neyin ne olacağı ve ne zaman nasıl gerçekleşeceğini kestirmek oldukça güçtür. Oldukça zor ve hiçbir silahlı kuvvetler tarafından ya da bir ülkenin ordusu tarafından istenmeyen bir savaş şeklidir meskun mahal.
Bence taraflar da bunu düşünüyor. Özellikle Rusya bunu istiyor. Ukrayna'da kendi şehirlerinin yıkılmaması adına, kendi halkının daha fazla zarar görmemesi adına, meskun mahallelerde çok fazla zarar verilebilir. Bunun için müzakerelerin inşallah olumlu sonuçlanmasını bekliyoruz. Ben bugün ateşkes kararının çıkmasını umuyorum.
Hepimizin umudu, dileği o yönde. Umarız böyle olur. Şimdi bu arada haberlerimizi aktarmaya devam edelim. Sayın Gökçe, devam edeceğiz sizinle.